Merhabalar arkadaşlar. Marche de Noel yani Noel pazarına geldik. Bu sene pandemiden dolayı aslında tam bir Marché de Noel değil, Noel pazarı değil bu. Normalde Bordeaux'un içinde büyük bir pazar kurulur. Ama bu sene pandemiden dolayı yasaklandı Noel pazarları da. Noel pazarında neler bulunur? Noel pazarında Noel ile alakalı bir sürü obje bulunur. Dekorasyon ürünleri, mumlar, ışıklandırmalar, Noel ağacı, Noel ağacını süslemek için dekorasyonlar, bu tip şeyler bulunur. Şimdi biz de gidip gezeceğiz bakalım sizin için. Normalde dediğim gibi şehrin merkezinde büyük bir Noel pazarı kurulur. Ancak bu sene pandemiden dolayı yasaklandı. Marketlerin içinde küçük böyle Noel pazarı gibi reyonlar yapıldı. Veya böyle küçük dükkanlarda Noel pazarı adı altında organizasyonlar yapıldı. Şimdi gidip çekeceğim bakalım. Çok küçük, böyle canlandırmayın kafanızda. Normalde şehrin merkezinde dediğim gibi büyük bir pazar kurulur ve her şey bulunur. Bunun içinde barlar da vardır. Eğlenirler, otururlar, içerler, yerler, sandviççiler vardır. Böyle geniş bir alana kurulur. Bu senelik böyle. Seneye umarım her şey geçer, korona biter ve biz de yes, ben de sizin için normal bir Noel pazarı nasıl olur onu çekerim. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Hadi gelin gidelim. Çocuklarım hazırlar Noel pazarını gezmeye. Haydi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar galiba biz Noel dekorasyon ürünlerinin imalathanesine denk geldik. Tesadüfen böyle bir yeri bulduk. Noel pazarı değil, imalathanesi sanki burası. Şöyle çekeyim istiyorum size. Bakın imalathane burası. Maskeler var. Maskeler 15 euroya. 13 euroya da şunlar. Bu yan taraftakiler 15 euroya. 10 euroya şu nedir bu? Katlanabilir bir servis tabağı gibi. Bunlar 5 euroyaymış.
Şu çok güzelmiş. Çok güzel dekorasyon objeler var. Bunlar 10 euroymuş. Bunlar 5 euroya. Şu bisikletler 15 euroymuş. Bu arada bu imalat makineleri herhalde, imalat yapıyorlar. <laughs> Bu arada fiyatlar çok da uygun, ucuz değil. %70 indirim diyorlar ama bilemiyorum bu fiyatlar üzerinden yapacaklar mı yoksa indirilmiş hali mi bilemiyorum. Şu küçük objeler 10 euro. Şunlar daha da küçükler 5 euro. Şunlar 12 euro. Noel'in olmazsa olmazı ışıklandırmalar. Onların da satışını yapıyorlar. Şunlar 65 euroymuş. Şunlar 80 euroymuş.
Aşağıdakiler hep 65 euro. Şu ışıklandırmalar 65 euro. Yukarıdakiler 80 euro. Şunlar da 65 euro. Şu küçük süsler dahi 17 euro. Şöyle şu saksı görevi gören obje 60 euroymuş. Böyle şık hoş bir köşe yapılmış. Normalde burada oturup bir şeyler alıp yiyebiliyorsunuz. Ancak pandemiden dolayı sanmıyorum oturacağımızı.
Ben şunlardan sevdim. Bir de şu ağaçlıyı sevdim bak.
Sevdiğiniz şeyler var mı?
Bu var. Bir de şu şekerler var.
Güneş sen?
Ben şey nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum.
Güneş göster, sen ne sevdin?
Ben bunlardan sevdim.
Bu üzümleri mi sevdin sen?
Aha. Bir de şeyi sevdim.
Burada da sehpalar var. Bakın yaprak şeklinde sehpalar çok hoş. Aa, sen onu mu sevdin? Sehpalar bu arada 125, 135 euro. Bayağı pahalı yani. Ama şık, çok hoş sehpalar 125 euro.
Ben bunu sevdim.
Bunları mı sevdin? 5 euroymuş bunlar.
Bir de şuradaki İbo'yu sevdim. Üç İbo'yu.
İbo'yu mu sevdin?
Bir de şu şeyi sevdim.
Ha.
Bir de şu ağacı.
Evet.
Ay evet, o nasıl takılıyor onu anlamamız lazım. Bu takılmıyor.
Evet arkadaşlar, sizin için buraya Noel objelerinin hem imal edilip hem de satıldığı yere gelip biraz inceleme yaptım. Evet, şimdi de Noel pazarına geldik. Noel pazarı normalde şehrin bir köşesinde kurulur. Ve herkes gider, Noel ruhunu taşıyan şeyler vardır. Gider oradan alırlar. Mesela ağaç süsleri şöyle gördüğünüz gibi. Noel ağacı süslemek için şöyle kızımın da gösterdiği gibi sincaplar, küçük hayvan figürleri, ağaç süsleri, şöyle küçük Objeler. Bunlar satılır genelde Noel pazarında. Noel'den bir iki ay önce, minimum bir ay önce başlar. Açık havadadır genelde ama şimdi bu sene yasak Noel pazarı açmak. O yüzden böyle büyük bir market, alışveriş merkezinin içinde açmışlar Noel pazarını. Şurada şapkalar var. Şapkalar ne kadarmış? 99 santimeymiş. Çoraplar, hediye koymak için çoraplar böyle geyikli. 6.99'aymış. Kravatlar 2.50'yeymiş. Ve geyikli, ışıklı geyikler gördüğünüz gibi. Şöyle ışıklandırma bölümü de burada. Bu çam yapraklarıyla, iğneleriyle yapılan şu kapı süsleri de Noel'in ruhunu taşıyan şeylerden bir tanesi. Ne kadarmış? 15.99'aymış. Renkli toplar böyle. Ağaç süslemek için yine. Ve çocuklara oyuncaklar. Ayıcıkları mı sevdin anneciğim? Çok hoşmuş.
Aa,
Balon kuş şeklinde. Ne kadarmış ayıcıklar?
anne çok tatlı bak.
Çok güzelmiş o da.
Ben penguenleri
Bonjour, c'est quoi le prix pour cette...
C'est marqué dessus sur l'étiquette.
J'ai pas vu tout ça.
0,99 centimes.
Ah oui, d'accord, merci. Merci. <laughs> Hop. <laughs> Çok güzelmiş.
Donduracağım seni.
Ha, sen bana sihir mi yapıyorsun? Maji mi yapıyorsun?
Dondurdum.
<gasps> Dondum ben, hareket edemem şimdi. <laughs> Ah, allez-y. Allez, on y va. Bas.
Lang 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 lang.
Şu küçük süsler 99 santime, 1,5 euroya falan. 1 euroya var, 99 santime var. 1,5 euroya var. Şunlar 1,99'muş. Bu ne kadarmış bakayım? <laughs> Bonhomme de neige 1,99'aymış. Bu 12,99'aymış güneş geyik.
Aynen.
Hı?
Aa, içindeki düşüyor.
Bu ne kadarmış anneciğim? Bu öyle şey gibi değil. Bu da 1,99'aymış. Bu da 1,50'ymiş. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 1,90'aymış. Böyle ağacı asmak için, çam ağacını süslemek için. Bunlar 99 santimeymiş. Yeni böyle kar tanesi şeklinde. Bunlar 99 santimeymiş.